Vehbi Koç Sağlık Kuruluşları çatısı altında hizmet veren Bodrum Amerikan Hastanesi sponsorluğunda devam eden Sağlıklı Yarınlar programının bu haftaki canlı yayın konuğu Bodrum Amerikan Hastanesi Göğüs Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Figen Atalay oldu. dört Mayıs Dünya Astım Günü'ne dikkat çekmek ve bu konuda farkındalık yaratmak için astım hastalığı, korunma ve tedavisi kapsamlı olarak ele alındı. Astımın her yaşta insanda ortaya çıkabileceğini söyleyen Profesör Doktor Figen Atalay, hamilelikte sigara kullanan annelerin çocuklarında astım görülebileceğini ve genetik geçişi olduğunu vurguladı. Astımlı hastalar ilaçlarını düzenli kullanırsa, doktor kontrollerini düzenli yaptırırsa, sağlıklı beslenirse ve fazla kilolu olmazsa bu hastalığın tam kontrol altına alınabilen bir hastalık olduğunu söyleyen Profesör Doktor Figen Atalay sözlerine şöyle devam etti.
Evet, e, astım yaklaşık dünyada üç yüz milyonu etkileyen bir hastalık. E, çok yüksek rakam.
Oldukça yüksek bir rakam.
E, Türkiye'de de her on iki on üç erişkinden bir tanesi, yedi sekiz tane çocuğumuzdan da bir tanesi astımlı. Şimdi biz de çok korktuk. Tabii biz göğüs hastalıkları uzmanları olarak e, hangi hastalığı, hangi hastamız daha kötü seyredecek, hangi hastamızın e, için endişe etmemiz gerekiyor diye bu konuda çok korktuk.
Evet. Evet. Evet.
Ama gördük ki astım hastası ne e, diğer hastalardan daha fazla COVID'e yakalanıyor, yani yakalanma riski de yüksek değil.
Evet. Evet.
Hastalığı hafif, orta ve ağır astımlı eğer kontrol altındaysa, yani ilaçlarını düzgün kullanıyor ve bir kontrolsüzlüğü yoksa eğer, kontrol altındaki bir astımlı hasta normal insandan farklı geçirmiyor.
Alıyorsa.
Bu bizi çok sevindirdi. Covid astım olan kişide hani daha öldürücü ya da daha bulaştırıcı ya da daha kötü seyretmiyor.
Evet. Bu iyi bir şey.
Çok iyi bir şey.
Bu iyi bir şey.
Yani biz bu yönden astımda özellikle hastalarımızın ilaçlarını düzgün kullanmalarını, mutlaka astım ilaçlarını düzgün kullanmalarını, bunların hiçbir sakıncasının olmadığını ve kontrol altında olmalarının çok önemli olduğunu her hastamıza söylüyoruz.
Evet. Evet. Astım ilaçlarını, değil mi? Evet.
Semptomların özelliği bizim için çok önemli. Yani bizde kişiye özel ve hastayla konuşmak ve bu tip e, şikayetlerini çok iyi dinlemek gerekiyor.
Kişiye özel. Evet.
Hastayı çok iyi dinlemek gerekiyor. Çünkü bu özel hastalık e, şikayetlerin işte nefes darlığı, hırıltılı solunum, göğüste baskı ya da öksürüğün her hastada olma, hepsi birden olacak diye bir kaidesi yok. Sırf öksürükle de gelen bir astımlı hastamız olabilir.
Ama buna astım tanısı koyabilirsiniz.
Ama koyabiliyoruz.
Bahar ve yaz mevsiminin polen mevsimi olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Atalay, sabah saatlerinde evi havalandırmak gerektiğini, toz ve ev içi akarlarından da korunmanın önemli olduğunu sözlerine ekledi.